Arkadaşlar bugün dev derbideyiz ama başlamadan önce size bir sürprizim var. Yeni ürünlerle geldim. Üzerimde de görüyorsunuz. Yeni formalar Shopier FK Store'da gidip bakabilirsiniz. Daha fazlası da var. Bugün derbideyiz. Kadroları beğendim. Kendi evimizdeyiz. İnşallah artık yeneceğiz ve başladı.
Of. Başladı mı?
Diğer maç gibi de olacağını düşünmüyorum. 0-0 biten maç. Biraz da hastayım, o yüzden sesim az çıkarsa kusura bakmayın. Hadi bakalım. İnşallah artık bu derbi güzel geçer.
Ya bu derbinin güzel geçmesi lazım Atakan. Çünkü gerçekten 3 puanlık bir sistem değil. İlla birbirimizden elememiz lazım.
Aynen.
İnşallah seyir zevki yüksek, hakem hataları konuşmayacağımız bir maç olur arkadaşlar. Maçtayız. Kardeşim ne ürün yapmışsın ya.
Güzel mi?
Fena he.
Değil mi? Polo yaka, detaylar falan.
Sevdim evet. Güzel güzel yapmışsın.
Şu ana kadar çıkan en iyisi bence abi. Net.
Bence şu ana kadar çıkarttığın en iyi ürün olduğunu düşünüyorum.
Bence piyasadaki en iyi ürün olabilir, değil mi?
Bence de ya. Vallahi gerçekten
Alanlar da var bu arada.
bayağı kişi var.
Çok teşekkür ederiz onlara destekleriniz için.
Sağ olun. Galatasaray Muslera ile çıkmamış. Ne diyorsun buna?
Evet, Günay.
Günay var.
Şey falan gözüküyor muydu? Sakatlık, sarı kart falan.
Yok yok, hayır.
Yedeklerde direkt. Faul hocam. Hükmetti.
Şey yapmadı. Muslera'yı tercih etmedi. Ayrıyetten Barış Alper'i çift forvet gibi kullanıyor. Lemina'nın bu yaptığı da bence sarı karttı ama hakem bakayım basmış.
Lemina da var. Net sarı kart hem de.
Ne sarı karttı ama tabii ki
Net. Okan bir de itiraz ediyor. Hocam yapma, gözün önünde olmuş ya.
yani tansiyonu yükseltmemek adına sarı kartları da erken.
Asıl tansiyon böyle yükselir abi.
<laughs> Tamam kardeşim.
Yani <laughs> böyle yükselmez mi ama sen bilirsin. Şimdi o sarı yemedi diye o daha fazla sert girecek.
Yani bunun sonucu tamam, sonucu şey oluyor tabii, kırmızı kart oluyor, bitiyor yani.
Allah Allah korusun bize <laughs> olmasın da be.
Yani
Ben uzun süre sonra görüyorum bu arada Ziraat'te Fener Galatasaray eşleşmesi.
ya erken final gibi oldu. Normalde finalde eşleşiyorduk.
Evet. Evet.
Şimdi erken bir eşleşme oldu. Yani tek neşem şey olacak. Beraberliğe yatma durumu olmayacak. Yani illa bir takımdan bir takım kazanması lazım.
Kazanacak yani bugün biri.
O yüzden de sistemlerini ona göre oynayacağını düşünüyorum ve ayrıyetten psikolojik savaş da veriyor tabii ki. Ligde biz her ne kadar maç eksiğimiz olmasına rağmen 6 puan gerideyiz ama bu bir psikolojik üstünlük diye de düşünüyorum yani.
Beşiktaş da yendi ya şimdi.
Yani. Eyvah eyvah be! Oy!
Oğlum nasıl oynadı orada, topuk pasına falan bak. Nefesimi tuttum ya.
Ya Galatasaray yemin ediyorum şu anda oynadı. Barcelona tiki takası gibi oynadı ya, değil mi? Aman aman Allah Allah.
Ya
Ya çıkar şu topu şuradan be. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah! Eyvah!
Allah bildiği gibi yapsın sizi ya. Lan 3 tane adam bir oldunuz, bir tane adamı tutamadınız ya.
Ya bu da nasıl bir şut be kardeşim ya?
Sıçtık abi, aldık yine başımıza belayı. Ya biz Ziraat'le niye eşleşiyoruz ki ya? Kim çekiyor bu kurayı ya?
Ya hayır, bu nasıl bir şut ya?
Maske çıktı, gol sevinci yaşanıyor.
10. dakikada geldi.
Ya adam bak daha seneler önce yaptığı şey. Barış Alper'i yine forvete attı Okan. Yine attı ya.
Ya İrfan Can elin mi yok ya?
Filelerle buluşturdu. Osimhen attı. 1-0 oldu.
Bu da ne abi, ne gücüyle vurdun sen ya. Kabile gücüyle vurmuş adam ya.
Köşe vuruşlarında önemli fırsat yakaladı.
Bakayım şuna.
Oğlum kapalı köşe bir de İrfan ya.
Ya İrfan Can ya.
Livakovic nerede ya?
Gol pozisyonuna girdiler. Bu defa da
Yok abi, aldık başımıza yine belayı, hayırlısı.
önemli bir
Abi Osimhen, Osimhen, Osimhen işte ya. Senin En-Nesyri Kundura ile geziyor orada.
Hayırlısı abi.
Osimhen bize takıyor, ben anlamadım ki ya.
Bak seneler önce ya, çok uzağa gitmeye gerek yok. Okan Barış Alper'e atıp üçlemedi mi bizi Kadıköy'de forvete?
Evet.
Nasıl etkili?
Adam o zaman Icardi'yi çıkarmadı, Barış Alper'e attı forvete, üçledi bizi ya.
Lan ne oluyor oğlum?
Santra'yla Fenerbahçe kendi aralarında topun sahibi
Biz ne yapıyoruz ben anlamadım ki.
Şimdi top Fenerbahçe'de kalıyor.
Hadi Talisca, seni bu yüzden aldık zaten ya. O kadar para verdik sana ya.
Kritik dakika.
Çıkar sapla daha şuradan.
<laughs> Oyunculara para vermiyorsunuz mu sanki?
Ya Talisca'yı bu yüzden aldın. Çözmesi için aldın Atakan.
Buradan da at be. Çok uzak değil ha.
Değil abi ya, tam Talisca'nın sevdiği noktalar. Torreira'ya bak.
Daha orada bir adamlık yer boş kalıyor.
<laughs> Torreira.
<laughs>
Bir kez daha uyardı.
Ne oluyor? Bak bizimkilere bak. Saygı duruşum ne o?
Hadi.
İşaret geldi.
Hadi doktor. Alex'e doktor diye bağırıyorduk hadi.
Abartma da.
Doktor! Ya, topu kaldıracak da.
Doktora bak. Bundan da ali hekim oldu.
Fenerbahçe'de kaldı.
Ya abi bu oyun böyle sürecek mi hep ya?
Osimhen de geldi. Osimhen aldı topu.
Hayır lan!
Barış Alper şut.
Allah Allah, iki yiyorduk la.
Osimhen yine
Abi bu oyun böyle giderse
Biz de aldık.
o ikisinin arasında
vallahi Barış Alper saplıyordu ki ya.
yine tehlike yarattı Galatasaray.
Abi biz neredeyiz? Biz arenada mı oynuyoruz maçı, anlamadım ki.
Araya
Ya burada el var.
At onu işte ya.
Penaltı yok mu dayı?
Ne diyor oğlum, ne diyor?
Eli ama ayağından sekiyor.
Ama ayaktan çarptı.
Tamam, penaltı değil.
Abi ama böyle bir saçma kural olabilir mi ya?
Penaltı değil abi. Kural böyle. Elle çarpıyor ama ayaktan çarpıyor.
Böyle bir saçma kural olabilir mi ya?
Yani yapacak bir şey yok. Atakan arkadaşlar hasta. Burada bizim memlekette de var. Bayağı bir domuz gribi diye söylüyorlar.
Her yerde abi ya.
Atakan aslında bugün bile zor çıktık. Ben de daha yeni yeni kendime geldim.
Skriniar karşıladı.
Yani bu grip nasıldı?
Çok var abi ortalıkta, çok.
Ortalıkta hastane hastane dolu. Size kendinize dikkat edin.
Yeniden
Ya Fener bir dikkat et kendine de.
Fener dikkat etmiyor ama kendine.
Ya Davinson.
El Nesri'nin yapamadığını Davinson yapıyor ya.
Aa! Allah Allah!
Osimhen o bölgede son anda müdahalesi.
Baba bug gibi bir şey ya. Hile ya bu.
Bir kez daha
Eyvah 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 eyvah.
o top Galatasaray'da kaldı. Şimdi Sara.
Oğuz'dan sıyrılamadı. Fenerbahçe kontrol.
Abi biz top oynamıyoruz ki ya.
Yerde kalıyor bir kez daha Eren.
Eyvah, bir de var kontrol. Hadi mevzuya bak.
Taç atışı dev derbide Fenerbahçe karşısında.
Kapatmış. Kapatmış. Elini son anda vücuduna yaklaştırmış gövdesine.
Az önce yaşananlar ekranlarınıza böyle geliyor.
Bilmiyorum abi de eline çarpıyor.
Abi eli tam açık olsa tamam da tam şut gelirken elini kapatıyor.
O az önceki köşe vuruşu pozisyonu kontrol
Abi.
Benim bildiğim öyle olması lazım.
ediliyor. Video yardımcı hakem de
Vallahi eline çarpıyor. Yalan konuşamam. Eline net çarpıyor.
Çarpıyor abi zaten.
Tam kuralı bilmediğim için bir şey söyleyemem. Ama eline bir temas var. Çarpıyor.
Alman video
Abi benim bildiğim bak burada.
Bak şimdi dur bakayım.
Burada bir şey yok zaten. Burada şut vuruyor ya.
Açık abi. Açık. Açık. Al bana da geldi şimdi sıçtık. Canım benim böyle geliyor.
Bir yer
Böyle. Anladın mı?
tamam kapatıyor bak.
Bak böyle. Kapatması önemli değil. Böyle gelirsin, böyle gelirsin. Böyle geliyor.
Baba o kadar da abartı futbolda ya.
Kanka onu demiyorum sana bak. Böyleyken buraya doğru geliyor diyorum sana. Anladın mı?
Tamam anladım da ben de diyorum ki futbolda abartı bu kadar da ama.
Abi böyle gelme. Böyle gel. Bak gördün mü? Buradan doğru doğal konumuna geçiyor.
Tamam anladım.
Bence penaltı yani.
Penaltı.
Ha siktir be! Ya bunların oynadığı top top değil.
Sıçtık kanka ya.
Bunlar berbat. Penaltı abi penaltı.
Sıçtık vallahi sıçtık ya.
Kimse kimse şey yapmasın, penaltı. Fenerbahçe'de bir bok oynamıyor. Top mop da oynamıyor. Penaltı. Böyle gelmesene. Kapat da gel be. Dakika 25 2-0 olacak ya. Mevzuya bak ya. Vallahi zıp zıp diye o kadar dalga geçiyoruz. Bizi zıplattı 26 dakikada ya.
Gerisine geçiyor.
Mevzuya bak, top mop oynamıyoruz 26 dakikadır ya.
10.
Kime kırmızı çıktı ya?
Kırmızı çıktı ne oldu oğlum?
O notu da sizlerle paylaşalım.
Hadi İrfan bari tut be. Bari bir işe yara be.
Nasıl tutacak abi? Duruşa baksana ya. Deccal gibi duruyor orada ya.
Dur dur.
Şuna bak abi, yırtıcı gibi.
Başındaki isim Galatasaray'da. İşaret geldi.
Hadi İrfan.
Osimhen, Osimhen gol!
Ha! Ananı.
2-0 oldu. Yine Osimhen attı.
Abi alırsan elin bilmem neresinden getirdin Nesri'yi, ayağında çarıkla geziyor kramponda. Futbolcu değil. Anca gidip de Rize Spor'a carda curda hat-trick yapar. Osimhen'le karşılaştırıyorsunuz ya. Ulan Çağlar'la Skriniar Osimhen'i tutana kadar imanı gevredi be. Tutamıyor da.
25 dakikada bir abi.
25 dakikada 2-0 oldu ya. Ayıptır günahtır ya. Bıktım lan Fenerbahçe'den. Ne yapacaksın? 5 mi yapacaksın? 6 mı yapacaksın? Ne yapacaksın ya? Osimhen bir dur be kardeşim be. Ayıptır günahtır ya. Biz de oynayalım. Adam zıplattı bizi ya.
Biz 70 dakikada sıçtık.
Zıplattı bizi 28 dakikada ya. Ya ne yapıyor İrfan?
Sıçtım. Şuraya bak, Osimhen Osimhen. Icardi'si bitmiyor. Osimhen'i bitmiyor. Anasını satayım şimdi Morata'ya sokar. Morata da iki tane tıklatır. Yordu beni bu takım ya. Şuraya bak, En-Nesyri'ye bak. Yok.
Çağlar yine faul yaptı. Barış anlamıyor, kafası yetmiyor, IQ'su yetmiyor. Tutuyorsun işte, faul veriyor ya.
Ya.
Yine faul, aynı faulü yaptı.
Ya bizim takımda herkes böyle ya. Bari Tadic'i sok da böyle böyle yapsın. Abi yok yok.
Allah Allah.
Tutamıyoruz ya. Tutamıyoruz Barış'ı ya. Mbappe kesildi yine ya. Biz ne oynuyoruz abi? Alo Mourinho.
Karşısında
Ya Oğuz.
İlk defa mı beraber oynuyorsunuz ya? İlk defa bu maçta mı toplandınız abi? Allah aşkına devre arası bana lütfen hatırlat bakalım kaç pas yapmışız biz ya. Yemin ediyorum pas yapamadık la.
Abi şuraya bak. Sara ne yaptın ya? Allah! Hayır! Allah!
Lan ilk yarıda 3 yiyorduk ya.
kişiyle çok etkili geldi Galatasaray. Bu kez
İrfan onun da yiyordu. Allah seni bildiği gibi yapsın. Nasıl bir kalecisin sen ya?
Ve bir üçüncü gol
Sara Amrabat'ı pazara gönderdi ya.
Top kayıpı.
Abi çıkamıyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz yani.
Talisca'ya doğru. Talisca.
Gol! Gol! Ah siktir, bayrak kalktı ya.
Amına koyayım, o da offside ya.
Yardımcı hakem bayrağını çekti. Offside işaret etti. Pozisyonu izleyelim. Son temas Szymański'den.
Ceza sahası içinde şey kuralına bakılıyor. Topun gerisindeyse. Adama bakılmıyor diye biliyorum ben.
Gol!
Demek ki arkasındaymış topun. O kurala bakılıyor, anladın mı?
Oh be!
Top ayaktan çıkıncaya bakılıyor.
Abi ama çok kötü oynuyoruz. Aşırı kötü oynuyoruz Atakan.
Baya kötü. Çok.
Ya bu gol bence beleşe bir atılmış bir gol gibi bir şey yani.
Şans yani.
Şans yanımızda oldu. Gol attık yani.
2-1 en azından bir. Abo bu da amına bu şey ya.
Bir farkla girdik.
Szymański ile golü buldu. Son düdük geldi.
İlk yarı ne oynadığımızı hiçbir şekilde bilmiyorum.
Sonumuz hayır olsun.
Bence bala bir şansa attığımız bir gol bizim maçı tuttu abi. Aa, var görüntüsü mü var?
Topun arkasında.
Abi ele bak.
Ele bakılmıyor ki orada.
Ha, topa mı bakılıyor?
<laughs> Bir zahmet. Ayağa bakılıyor, ayağa.
Vallahi bala almış ya, çok şans.
Çok şans, çok şans. Arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, bugün manken ben oldum. Beni zaten tanıyorsunuz. Hem Fanatik 2 Kardeş'ten hem de Fake Castor'un ikisinin de kurucu üyesi olmak üzere yeni ürünlerimiz nakış detaylı polo yaka, şöyle sırt desenlerini de görebilirsiniz. Muhteşem ürünler. Ekranda da gördüğünüz üzere sitemiz www.fakecastor.
Gidip bakabilirsiniz. Resmi satış, iade mevcut, güvenli alışveriş, şeffaf kargo ve 1000 TL üzeri kargo bedava. Buradaki gördüğünüz numara tamamen bana ait. 7/24 canlı destek ve bizzat benim. Emin olun robotla konuşmuyorsunuz. Gidip oradan sorularınızı, merak ettiğiniz şeyleri gelip bana sorabilirsiniz. Beraber konuşuruz. Ürünlerimiz çok güzel, kaliteli, iki iplik, polo yaka ve kesinlikle desen, herhangi bir atma içermiyor. Özel yıkama talimatlarında sitemize girip ürünleri yana kaydırıp oradan bakabilirsiniz. Şimdi hepinize keyifli alışverişler dilerim. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar derbide ikinci yarıdayız. Şöyle bir bakıyorum, galiba oyuncularda değişiklik yok. İnanılmaz kötü bir ilk yarı oldu bizim için. 45 dakika rezaletin de rezaleti oynadık. Son dakikalarda şansa bir gol attık. Offside'ın kıl payı ucundan kaçtık. Ki o golü de öyle aman aman şey yapmamak lazım. Normalde 2-0 geride girecektik devreye. Maçta herkes kötü. Yani önümü gözüme çarpan kim var? Kimse olduğunu söyleyemem. Çağlar özellikle çok kötü. Barış Alper rüyalarına girecek bu gece Çağlar'ın. İnşallah ikinci yarıda bazı şeyler düzelir. İkinci yarıdayız. Her şutları tehlikeli ya. Top da kalmıyor bizde ya.
Galatasaray. Yunus Akgün.
Hayır.
Gol pozisyonu.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yine İrfan, yine İrfan.
Vallahi 4-5 yapacaktı Galatasaray bize he.
Top hala kendisinde. O uzun pası. Szymański. Şimdi ikinci.
Ya vur be!
İşte. Alırsan En-Nesyri'yi böyle. Ayağa bak, kundura giyip gelmiş ya.
Çağlar çıkıyor, ne diyorsun?
Kurtarıcı Mert Müldür. Yani sistem değiştiriyor da abi.
Kostic'i çıkarttı. Maximin attı. Sistem değiştirdi.
Kostić çıktı. Sen Maximin.
Sistem değiştirdi de yani. Formsuz Maximin'le saatli bomba Mert Müldür ne kadar etki edebilir abi?
Bakacağız.
Maximin çok hızlı. Topla birlikte rakip Maximin şimdi pasını verdi.
Pas ver artık orası.
Ceza alanında Talisca.
Ya Talisca atmaya çalışma kendini, bir vurdu aç topa.
Müsait pozisyon. Nesyri. Yusuf En-Nesyri.
Ah be! Bir şeye yara.
Şunları atamazsan.
Bir şeye yara ya. Artık bir şeye yara ya. Maçta yoksun, yok oldun ya.
Oğuz'dan bir kez daha Fred. Vuracak Fred.
Ah be, yavaş vurma ya.
Bu kadar yavaş vurulmaz ya.
Ceza sahası.
Oğuz, Oğuz.
Hayli arkaya. Ortasını yaptı.
Ya.
Abi kusura bakma da bunları da atamıyorsan bu maç kazanmayı da hak etmiyorsundur.
Dzeko girdi.
Balon gibi şişmiş bu, kaç kilo aldı ya?
Dzeko'ya bak.
Dzeko'ya bak, eli sakat.
Terminator gibi.
Yüzü sakat.
Kaptanlık mazrubatını de
Robocop gibi oldu.
Robocop.
pozisyonunda bir kez.
Oğuz ne kötüsün ya. Diyorum var ya.
Dualar ediyoruz artık.
Vallahi 4-5 yaptı Galatasaray yani. Tadiç girdi. Yap hareketlerini artık hemen.
Szymański.
Oy direkt.
Torreira.
Pas uzaklaştırıyor. Baskı devam ediyor.
Of.
Oğlum ne oluyor abi? Top oynayın ya.
Neler oldu neler?
Abi niye hep top Galatasaray'da ya?
Frankowski.
Tadic.
Aman sen sanki sol ayağına çekse yazacak.
Fenerbahçe ve oyuna girmişti.
İrfan Can sana ne oldu ya?
Sen ne alaka ya?
Sen de alaka ya.
Bu olaylar çıktı.
Vallahi Okan Buruk'un maç sonundaki röportajında diyeceklerini merakla bekliyorum yani.
Bir anda ortalık karıştı. Bize de
Sen adama, vallahi sen adama yanlış anlama.
Ne dese de haklı yani şu an.
bir anda burası karıştı.
Maymun gibi zıplıyor dedim. Maymun dedin, onu dedin, bunu dedin.
Polis de hemen
Adam da zıplattık işte dese ne diyeceksin?
karmaşanın içine girdi. İki tarafı ayırmak adına.
Gerçekten yani Okan Buruk bayağı kinlenip de gelmiş.
Muslera kenara biraz daha sakin ol diyor arkadaşlarına.
Hele Beşiktaş'ta da yenildi.
Okan Buruk bir yanda, Jose Mourinho diğer tarafta.
Bayağı bir ip üstüne gitti Okan Buruk. Muhtemelen maç sonrasında bayağı yüklenecektir gibi geliyor bana.
Şimdi olaylar yatıştı. Hakem de onu kontrol ediyor. Karşılaşmanın hakemi yardımcılarına yerimize dönelim.
Ve gerçekten de 10 numara bir top oynadı ve Galatasaray 5-6 tane gol atabilirdi yani bize direkten dönen topu, Barış'ın harcadıkları.
Dördüncü hakemiyle konuşuyor. Bir yandan temsilciler orada, maçın temsilcileri.
Dağ taşa vurdukları.
Kırmızı kart gördü
Mert Hakan bak söylemeden söylüyorum.
Kesin. Mert Hakan, İrfan.
Yiyecek gibi.
Atıyoruz bunları.
Bakayım.
Muhabirimiz orada. Mert Hakan. Mert Hakan
<laughs> Mert Hakan.
Kulübeye işaret etti.
Bak daha olayı bir pozisyon bile göstermedi.
Salvatore Evet, sarı kartı da vardı. Ama oradan
Bir Fenerbahçe olarak dedim ki Mert Hakan. Yani şu sahte kapadığıyla bak. Sahte kapadığıyla bak. Ulan 10 dakika top oynamadım be Fenerbahçe'de.
Barış Alper
Yediğin paralara bak be. Yazıklar olsun be. Sadece provokatif karıştırıyorsun maçı be.
Derken de derken yine bir gerginlik.
Yazıklar olsun ya. Bir tane maçın yok be aldın.
Karmaşa ortamı.
Yakışmıyorsun Fenerbahçe'ye.
Alper kırmızı kart gördüler. Mert Hakan Yandaş kırmızı kart gördü Fenerbahçe'de. Bir de yardımcı
Bu şanlı formaya yakışmıyorsun Mert Hakan ya.
bilanço bu şekilde sevgili Cüneyt.
La biz bilmeden Mert Hakan karıştırmıştır diyoruz ya.
Alıyor. Polis kordonu oluştu tribünlerin etrafında. Hemen bu bizim biz tribünlerin da
Ya bu niye tutuluyor bu kulüpte ya? Kardeşim beni de alın ya. Ben de propaganda bakanı olurum ya.
polis hattı var. 30 bine yakın gören
Allah Allah. Ulan adam top oynamadan milyon dolarlar alıyor ya.
Stadın çevresinde 30 bin polis bu derbi görev yapıyor.
Kimse bunu konuşmuyor baba ya. Milyon dolar para alıyor ya. Mert Hakan'ın ne faydası var?
Olağanüstü güvenlik önlemleri devam edecek.
Faydasız herif ya. Faydasız.
Bizim kronometremize göre bitti.
Maçı da durdurdu ya.
Yardımcı hakeme bir bakalım.
Maçı da soğuttu.
Tabela
Zarar ya. Sırf zarar.
şişirilen top. Dzeko dokundu. Kale sahası. Gol.
Şekil ya! Aa, yapma be!
İleride.
Ya Davinson nesin sen ya?
Oğlum o nasıl bir şeydi ya?
Ya Davinson nesin sen ya?
Son
Davinson nesin be kardeşim be?
Dorukta Kadıköy'de.
Uçtu ya.
Amrabat.
Ya Şikri ya kalk kalk kardeşim ya. Bir şey olmadı, kalk ya.
Günay kullandı. Ve son düdük geldi.
Daha vakit var dedi.
Galatasaray yarı finalde Kadıköy'de Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup eden sarı kırmızılı takım Ziraat Türkiye Kupası'nda adını yarı finale yazdırıyor değerli futbol severler.
Merhaba arkadaşlar, Kadıköy Kayak Merkezi'ne hoş geldiniz. Öncelikle kimse laf yapmasın.
Victor Osimhen girdi, penaltıda Osimhen 45 Szymański ilk yarıda geldi goller.
Galatasaray 45 dakika müthiş oynadı ve 45 dakika ilk yarı 3-0 4-0 bitebilirdi, bu bir.
Bu gollerle maçın skoru belli oldu.
İkincisi, ikinci yarı Mourinho'nun hamleleriyle Fenerbahçe birazcık daha pırpırlandı ki zaten 2-1 devre arasına bir şans golüyle maça tutunarak girdik.
Galatasaray Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup ederek Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finalde sağladı. Kısa bir reklam arasından sonra birlikteyiz.
İkinci yarı Galatasaray'ın yine direkten dönen topları ve kaçırdığı %100 bana göre gol pozisyonları var. Hakem bence güzel yönetti. Kimse hakem hakem diye ağlamasın. Bu da iki. Ve gelelim Fenerbahçe kulübüne. Fenerbahçe Kadıköy'ü gerçekten artık kayak merkezi yaptı. Yok yabancı hakemmiş, yok Türk hakemmiş. Kardeşim, yabancı hakem getirdin, adamı sahasında yenemedin. Ligi verdin. 6 puan. Ben inanmıyorum ligi alabileceğimize, şampiyon olabileceğimize. Normal Türk hakem geldi, adam sahanda 2-1 çaktı gitti. Okan Buruk'a dalga geçtiniz. Dediniz ki zıp zıp zıp, kim kimi zıplattı şimdi? Adam haklı abi. Sen adama maymun dedin, onu dedin, bunu dedin, şunu gibi maymun gibi zıplıyor dedin. Adam şimdi dese ki zıplıyorum kardeşim, siz de zıplasaydınız dese ne olacak? Zıplattı gerçi, bana göre zıplattı. Yani Kadıköy'de bildiğin Galatasaray çok rahat oynuyor artık. Çok profesyonel oynuyor. Geliyor, atıyor, gidiyor, hiç böyle umursamıyor. Yani böyle kasıntı oynamıyor. Ya şimdi çıkıp da Sayın Ali Koç Başkanımız, Sayın Acun Ilıcalı acaba artık kime bahaneler bulacak, kime bahaneler üretecek? Artık üretecek bir şey kalmadı. Ben Fenerbahçeli olarak artık derbilerden utanıyorum. Utanç tabloları. Beşiktaş'ı, Trabzon'u, Galatasaray'ı gelen giden bizi artık zıplatıyor götürüyor. Ben artık derbilerden utanan bir Fenerbahçeli hale geldim. Eskiden bize derlerdi ki şampiyonluk mu Fenerbahçe galibiyeti mi derbilerde? Biz Fenerbahçe derbiler galibiyeti derdik. Şimdi ne galibiyet alabiliyoruz derbilerde ne de şampiyon olabiliyoruz. İşler acısı bir kulüp. İşler acısı bir kaos. Ben size şunu da söyleyeyim. Bu e-mail'e Galatasaray deplasmanda şunu da gösterdi bize. Siz kardeşim şampiyon olamazsınız. Olamazsınız. Sürekli bir farklı bir yerlerde sürekli suçu başka birilerinde aramaktansa artık ben bunu aldım. Bakalım Mourinho ne açıklamalar yapılacak? Acun Ilıcalı ne açıklamalar yapılacak? Ali Koç ne açıklamalar yapılacak? İnanın bir Fenerbahçeli olarak zerre umurumda değil. Umurumda olanlar da net söylüyorum kandırılmışsınızdır abi. Ben kandırılmadım.
Ben Fenerbahçe'nin bu zihniyetle bir 10 sene daha şampiyon olamayacak. Bir 10 sene daha abi Kadıköy kayak merkezi oldu ya. Yazıktır, günahtır artık, ne konuşayım ya. Her sene aynı şey ya.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz.
Canlı yayın aynı.
Ürünlerimize göz atmak için Shopier'den FK Store'a gidip bakabilirsiniz. Videodan sonra da YouTube üzerinden canlı yayın olacak. Oraya da gelmeyi unutmayın. Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.